Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Bugün Aras Eymen Buğra kanalına hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz? Bugün babamın aldığı o polis setini açma videosu çekeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Açın. Açacağım arkadaşlar. Birazını açtım. Açıyorum hala. Evet arkadaşlar, açtım. Evet, bir adet silahımız.
Bu ne?
Bir adet bıçak. Aa. Evet, bir adet daha silah. Evet. Bir adet kelepçe ama ayrılmış, takarız. Bir adet gözlük güzel. Bir adet de böyle, bu ne lan?
Saat.
Bu saat mi oğlum?
Evet.
Unuttum da. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Yani bu babam bize oyuncak aldı. Bugün yani polis seti açma videosu çektik. Görüşürüz. Bugün 18 Şubat 2024. Görüşürüz.